Evet arkadaşlar, bugün on üç Mart iki bin yirmi beş Perşembe. Muğla Milletvekilimiz Sayın Cumhur Uzun, Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın Mahmut Tanal, Aydın Milletvekilimiz Sayın Bülent Tezcan, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Zeynel Emre ve İstanbul Milletvekilimiz Sayın Ali Gökçek ile birlikte bugün Silivri Cezaevinde bir dizi ziyaretlerde bulunduk. Bu çerçevede halen tutuklu bulunan Rıza Akpolat, Beşiktaş Belediye Başkanımız, Alaattin Köseler, Beykoz Belediye Başkanımız ve Ahmet Özer, Esenyurt Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Arkasından da Gezi davasından tutuklu bulunan Tayfun Kahraman kardeşimizi ziyaret ettik. İzlenimlerimizi şöyle aktarmak isteriz. Öncelikle yandaş basında Rıza Akpolat'ın parti içerisinde gelene gidene e, farklı şeyler söylediğine ilişkin dünya kadar dezenformatif bilginin yer aldığını görüyoruz. Rıza Akpolat'ın söylediğini aynen aktarıyorum. Ben siyaseten buradayım. Neden burada olduğumu biliyorum. Dışarıda başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere partimin bütün kadroları ile dayanışma içerisindeyim. Cumhurbaşkanlığı süreciyle ilgili olarak da ne kadar çok sayıda üyemiz eğer sandığa gider de oy kullanırsa o kadar mutlu olacağım ve bunun teşviğini herkese yapıyorum demiştir. Dolayısıyla bir kere daha yandaş basının tutuklu bulunan milletvekillerimiz üzerinden yaptığı yalan haberleri burada ipliğini pazara çıkaracak şekilde deşifre etmek isterim. İkinci değerlendirmelerimizi sevgili Ahmet Özer Başkan'la ilgili olarak söylemek isterim. Ahmet Özer Başkan'a günlerce sonra bir iddianame yayınlandı. İddianamenin sonrasında tensiple de on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne dava düştü. Normalde biliyorsunuz hangi Ağır Ceza Mahkemesi'nde kişilerin yargılanacaklarına U Y A P üzerinden ve tesadüfen karar veriliyor. Oysa burada Gençlik Kolları Başkanımız Cem Aydın on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı aday adayımız Ekrem İmamoğlu on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanacak. Ahmet Özer on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanacak. Bu ne tesadüftür? on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin özelliği ne? Çünkü şu anda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yapan Akın Gürlek yıllarca on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin başkanlığını yaptı. Şu andaki on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı da yıllarca Akın Gürlek'in heyetinde yer aldı. Böylesine bir tesadüfü yine kamuoyunun vicdanına ve adaletine sunmak isterim. Peki Ahmet Özer neden yargılanıyordu?
Abdullah Öcalan yıllarca evvel, on yıl evvel çözüm sürecinde çözüme katkı verebilecek akademisyenler arasında Ahmet Özer'in de adını saymıştı. Yani Ahmet Özer'in iradi olarak bir tavrı değil, bir üçüncü şahsın kendisi hakkında söylediği neden onun tutuklanmasındaki en güçlü neden olarak gösterilmişti. Şimdi Abdullah Öcalan'dan kurucu önder olarak bahsediliyor ve Abdullah Öcalan'ın mektupları beş yıldızlı otellerde okunuyor ve aynı zamanda ve eş zamanlı olarak Ahmet Özer Silivri'de tutuklu bulunmaya devam ediyor. Ben bu durumu da kamuoyunun vicdanına ve adalet duygusuna terk etmek isterim. Nihayet Alaattin Köseler ile de görüştük. Alaaddin Başkan'ın da her gün yandaş medyada yapılan dezenformatif bilgilere rağmen neden burada bulunduğunu biliyoruz. Tanık beyanlarının, gizli tanık beyanlarının nasıl alındığını biliyoruz. Nasıl yakın ilgi gösterildiğini dosyaya biliyoruz. Arkadaşlar da bunun farkındalar. İçeride dayanışma içerisinde kararlılıkla bulunuyorlar ve dışarıya mesajları şudur: siz dışarıda güçlü oldukça biz de burada güçlü olmaya devam ediyoruz. Nihayet Tayfun Kahraman, ifade edelim hep beraber Gezi'deydik. İfade edelim, Gezi bir direnme hareketiydi. Ancak Gezi'de hiç kimse ne kamu malına ne de cana zarar vermek amacıyla beraber değildi. Böyle bir illiyet bağı ve böyle bir nedensellik tespit edilememişken otuz beş aydır Can Atalay'ın, Tayfun Kahraman'ın ve diğer arkadaşlarımızın içeride tutuklu bulunması kabul edilebilir değildir. Dolayısıyla şunu söyleyelim ki dönemin adeta devirler değişiyor ama o devre tanıklık etmeye Silivri Cezaevleri kampüsü devam ediyor. Türkiye bir gün özgürleşecek, Türkiye bir gün adalete kavuşacak ve Silivri Cezaevi ve kampüsleri de artık insanların tutsak edildiği değil, tersine eğitim kurumları olarak çalışmaya devam edecek. on üç Mart iki bin yirmi beş Perşembe Silivri Cezaevi önünden milletvekili arkadaşlarımızla beraber bu duygu ve değerlendirmelerimizi kamuoyuyla paylaşmayı bir görev sayıyor ve herkese teşekkür ediyoruz.